Herkese merhabalar. Cities Skylines 2'ye tekrar hoş geldiniz. Tabii şu anda oyun önümde açık değil ama oyunda size yardımcı olacak ve modlarda size yardımcı olacak bilgiler vermek için böyle bir video hazırlamak istedim. Bu videonun amacı da arkadaşlar oyununuzun kalitesini ve modlarınızın kalitesini nasıl iyi ayarlarsınız, daha oyunu nasıl iyi optimize edebilirsinizden bahsetmek için böyle bir video çekmeye karar verdim. Çünkü İnternette çok fazla görüyorum ve kanalıma da birkaç kez böyle yorum yapıldı. İşte oyunu nasıl optimize ettin, işte grafik ayarlarını gösterir misin gibi yorumlar görmüştüm. Aynı şekilde forumlarda da böyle muhabbetler çok döndüğü için yerli veya yabancı çok fazla insan bu tür soruları sürekli soruyor. Yani bu yüzden böyle bir video hazırlama gereği duydum. Öncelikle arkadaşlar Cities Skylines 2 geliştiricilerin bizlere önerdiği bazı şeyler var. Onların üzerinden geçerek başlayacağım. Çünkü burada birkaç görsel var. O yüzden burayı kullanmayı daha mantıklı buldum. Öncelikle arkadaşlar Virtual Texturing diye bir muhabbetimiz var. Bu da oyuna girdiğimizde şurada bir bildirim sekmesinde gözüken bir şey. Şimdi Virtual Texturing nedir? Sanal dokulandırmadır arkadaşlar bu. Oyuna girmeden önce video belleğinizi, yani ekran kartınızın video belleğini daha iyi ayarlıyor, verimli bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Yani bunu beklemeden oyuna girdiğiniz zaman ne oluyor? Yani video kartınıza, ekran kartınızın belleklerine verimli bir şekilde oyun optimize olmuyor. Yani developerlar, geliştiriciler bunu beklememizi özellikle söylüyorlar. Bir de burada önerdikleri ayarlar var arkadaşlar. Şimdi bunların üzerinden geçmemiz gerekiyor. Çünkü buradaki ayarlar gerçekten çok çok önemli. Ben de zaten buraya bakmadan önce de kendi ayarlarımı bulmuştum. Hemen hemen çok yakın bu ayarlar. O kendi ayarlarımı da göstereceğim zaten. Öncelikle geliştiriciler bize oyunu 1080p 60 Hz'de oynamamızı istiyorlar. Tabii 2K monitörünüz veya 4K monitörünüz varsa bence yine de kendi monitörünüzde göre bir ayar yapmanız daha önemli. Yok ben FPS odaklı oynamak istiyorum, çözünürlük benim için o kadar önemli değil diyorsanız 1080p'de daha fazla FPS alabileceğiniz bir gerçek. Sonra da arkadaşlar Depth of Field modunu geliştiriciler bizim kapatmamızı söylüyor. Ben de bunu yararlı buluyorum çünkü Depth of Field alan derinliği, yani Depth of Field'in anlamı alan derinliği. Alan derinliği mesafeye bağlı olarak sahneye bulanıklık uygular. Bir noktaya dikkat çekme, derinlik uygulamak için kullanılır. Yani bu ne demek oluyor?
Ortalı bir sahne düşünün arkadaşlar. Ortada şehriniz var. Arka planda dağlar ve işte ağaçların olduğu bir görsel olduğunu düşünün. Depth of Field'ı açtığınız zaman şehrinizi böyle ön plana çıkarmak için arka planı veya öndeki aşağıdaki ekranınızın alt kısmındaki kısımlarını, yani kamera olduğunu düşünün. Blur uyguluyor, yani bulanıklık uyguluyor. Yani bu yüzden bu ayarı kapatmanız bence çok daha sağlıklı olur. Hem de şöyle de bir şey var, yani bulanıklığı her insan sevmiyor sonuçta. Bence de bulanıklığı biraz kapatmak çok çok daha mantıklı. Sonra bir diğer ayarımız arkadaşlar Volumetrics Quality Settings. Volumetrics Quality nedir? Hacimsel kalitedir arkadaşlar. Bu ayar hacimsel bulutların kalitesini düşürtür. Yani bu ne demek oluyor? Bulutlarınızın kalitesini belirliyor. Oyun içindeki bulutların kalitesini belirliyor. Ben bunu pek şey olarak görmüyorum. Gereksinim olarak görmüyorum arkadaşlar. Eğer oyunda ben çok daha bir görüntü alayım istiyorsanız bulutları açarsınız ve bulutların kalitesini bu ayar sayesinde artırabilirsiniz. Ama yok ben işte hava sürekli açık olsun, işte bulut falan da istemiyorum derseniz aynı şekilde şu ayarı da, fog quality'yi de kapatmanız gerekiyor. Yani bence bu ikisini kapatsanız daha iyi olur. Ama ben mesela bunu en düşükte açık bırakıyorum. Çünkü neden? Bazen işte oyunda sinematik alıyorum. Böyle bulutlar falan şehri böyle daha ön plana çıkartıyor. Daha doğal gözüküyor. O yüzden ben bu ayarı en düşükte kullanıyorum. Onu da sizlere göstereceğim dediğim gibi. Sonra arkadaşlar diğer ayarlarımıza gelelim. Motion Blur yine Depth of Field, aşağıda da bu ayarların alt kısmında da yine Depth of Field ayarı var. Ve bir de Dynamic Resolution diye bir ayarımız var. Şimdi Motion Blur nedir? Hareket bulanıklığı. Zaten oyun oynayanlarımızın birçoğu bu Motion Blur muhabbetini çok çok daha iyi biliyordur. Şimdi Motion Blur'dan önce bir şeyi açıklamakta fayda var. Arkadaşlar alan derinliği ve hareket bulanıklığı oyunu çok garip görünmesine ve hareket rahatsızlığına neden olabilir. Ve düşük FPS'in daha kötü hissedilmesine neden olabilir. Yani bu yüzden bu ayarları kapatmanızda veya FPS'iniz yüksek ise açmanızda daha mantıklı, daha sağlıklı bir görüntü almanızı, performans sağlamanızı sağlayacaktır. Zaten de <laughs> geliştiriciler de "Why does my game look like this? Neden benim oyunum böyle gözüküyor sorusunu cevaplamışlar. Hemen buna da geçelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu iki ayarı da kapatabilirsiniz. Dediğim gibi yine Depth of Field, alan derinliği, Motion Blur, hareket bulanıklığı kapalı. Yine geliştiriciler arkadaşlar burada bir şeyden bahsetmişler. Bu iki ayarın düşük FPS'iniz varsa görsel olarak çok rahatsız edici olabilir diyor geliştiriciler burada. Aynen şurada da iki resimde olduğu gibi arkadaşlar zaten çok iyi açıklıyor. Yani hareket bulanıklığı, motion blur bize ne yapıyor? Mesela kamerayı döndürdünüz değil mi? Kamerayı döndürdüğünüz sırada her şeyin üstünde böyle bir bulanıklık oluyor. Şimdi FPS'inizin düşük olmasında nasıl bir etki oluyor? Şimdi şöyle düşünün, bir FPS aldığınızı düşünün.
Ve bir görüntü var önünüzde. Kamerayı hiç oynatmadınız. Bir FPS'te o görüntü var. Kamerayı bir arkaya veya bir yana doğru hareket ettirdiniz. Bir FPS daha kaydı değil mi? O zaman hareket bulanıklığı ne yapıyor? O bir sonraki FPS gözükene kadar ekranınızda büyük bir ölçüde hareket bulanıklığı, yani bulanıklık sağlıyor. Geliştiriciler de diyor ki FPS'iniz çoksa açın. Çünkü neden? 60 FPS görüyorsunuz. Zaten o bulanıklık bir sonraki frame'e geçerken çok çok daha zaten sağlıklı gözükecek. Yani hareket bulanıklığı FPS'inizle çok çok orantılı, yani bir FPS'ten diğer bir FPS'e geçerken, yani kareye geçerken hareket bulanıklığı çok gözüküyor. Ama 60 FPS'e çıktığınızda zaten çok fazla kare var. O bulanıklık çok çok daha azalıyor. Sizler de bunun hakkında geri dönüt de yine yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da geçelim. Sonra yine burada da yine belirtmişler. Sonra bir de arkadaşlar Dynamic Resolution Scale Quality diye bir ayarımız var burada. Dynamic Resolution ise dinamik çözünürlük demek arkadaşlar. Basit açıklaması, uzaktan baktığınızda bile ağacı, yapıyı, yolu net görme gibi bir basit açıklama yapabiliriz. Ama detaylı bir açıklama yapmamız gerekirse FPS'in korunmasını sağlamak için çözünürlük sürekli değiştirilir. Oyunda FPS sorunu yaşamıyorsanız bu ayarı kapalı olması bulanıklık görmemek için daha da uygun olur. Hemen şurada da görselini sizlere göstermek istiyorum. Görselden açıklamak çok çok daha kolay olacaktır. Şimdi burada Dynamic Resolution otomatikteyken gördüğünüz gibi arkadaşlar her şey böyle bulanıklaşmış, işte binaların kenarları falan çok absürt gözüküyor. Yollar böyle piksel piksel gözüküyor. Ama bunu direkt açtığınız zaman gördüğünüz gibi her şey böyle daha keskin, daha net gözüküyor. Yani dinamik çözünürlüğü FPS kazanmak için kullanabilirsiniz. Ama yok ben FPS problemi yaşıyorum, zaten oyunun çok da iyi görünmesi umurumda değil, ben zaten işte oyunu yakın mesafeden oynuyorum diyorsanız da yani dediğim gibi bu ayarda ne yapılması gerektiğini buradan da bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu linki de büyük ihtimal videonun altında paylaşırım. Sizler de buraya ulaşabilirsiniz. Şimdi oyuna geçelim ve benim kendi yaptığım ayarları da sizlere göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ayarlarıma geldim. Öncelikle şurada performansı tercihinizi burada eğer işlemcinize çok yük biniyorsa burada 3 ayarımız var. Yok ben simülasyonum iyi olsun, simülasyonda iyi hız görmek istiyorum diyorsanız simülasyonu ayarlayabilirsiniz. Veya ben FPS'im daha çok olsun diyorsanız burada frame rate'e de ayarlayabilirsiniz. Veya da ben ikisi de orta olsun diyorsanız buradan balansı, dengeliği de ayarlayabilirsiniz. Sonra tekrar gelelim ekran grafik ayarlarımıza gelelim. Öncelikle şuradan Advanced ayarlarımız da var ama bu çok fazla detaya girdiği için ben normal bir şekilde göstereceğim. Benim arkadaşlar ekranımın çözünürlüğü 2K'ya 144 Hz monitörüm var arkadaşlar. O yüzden ben böyle ayar kullanıyorum. Bu arada ben full screen yapmıyorum tamamen. Tam ekran yapmıyorum. Çünkü dediğim gibi hani OBS var. OBS'e geçiş yapmam gerekiyor falan. O yüzden tam ekran pencereli yapıyorum ki daha kolay geçiş sağlıyor bana. Öncelikle arkadaşlar VSync'i kapalı olması gerekiyor. Şuradaki maksimum frame latency ise arkadaşlar işlemcinizin gücüne bağlı. Şimdi buna 1'e düşürdüyseniz işlemciniz güçlü olması gerekiyor. 3'e çıkardıysanız da yok benim işlemcim dar boğaz yapmasın diyorsanız bu ayarı açmanız gerekiyor. Bu nedir arkadaşlar? İşlemci ile ekran kartı arasındaki dar boğazınız varsa bunu yapmanız gerekiyor. Zaten şu sağda da açıklıyor biraz. Yani ekran kartınızın kareleri sıraya koymasıyla ilgili bir muhabbet bu. Bu muhabbeti tam ben de %100 bilmiyorum ama yani ben genelde bu ayarı 3'te kullanıyorum arkadaşlar. Sonra Depth of Field'ı, alan derinliği burada gördüğünüz gibi kapalı da kullanıyorum. Şimdi oyuna yeni DLSS eklendi. O daha deminki gösterdiğim geliştiricinin açıklamalarında DLSS yoktu o sırada. Şimdi DLSS eklendi. Ben DLSS'i burada arkadaşlar maksimum kalitede kullanıyorum. Dediğim gibi hani sinematikler çekiyorum. İşte oyun iyi gözükmesini istiyorum. Çünkü neden video çekiyoruz sonuçta? Oyunun iyi gözükmesi gerekiyor. Yani şimdi şöyle düşünün. Oyunun ve videonun iyi ve kaliteli olması için ne kadar FPS'in olduğunu bir önemi yok. Çünkü benim için videonun kaliteli olması daha önemli. Çünkü yani kendimden de örnek vereyim. Bir video seyrettiğim zaman videonun kalitesine bakıyorum. Haliyle sizlerin de baktığını düşünüyorum. Ama ben sadece kendi oyunum için düşünüyorum diyorsanız burada performansa da alabilirsiniz. Dengeli ayara da alabilirsiniz. Ama ultra performansta oyun böyle biraz çok <laughs> yani kötü gözüktüğü için size bunu tavsiye etmiyorum. En azından şu iki ayar arasında geçiş yapabilirsiniz ya da tamamen kapatabilirsiniz. Tamamen kapattığınız zaman bu sefer Dynamic Resolution Scale ayarı açılıyor. Bu sefer de Anti-Aliasing de bir ayar yapmanız gerekiyor. Bunlar da yine kenar yumuşatmaları, işte binaların etrafları, işte yolların kenarları, ağaçların görünümü gibi yorumlayabilirsiniz bunu. Ama ben dediğim gibi DLSS'i kullanıyorum. 3060 ekran kartım var. 12 GB. Yani benim için DLSS çok çok daha yararlı oluyor. Sonra arkadaşlar Clouds Quality, yani bu bulutların kalitesi nasıl gözüksün istiyorsanız bu ayarı ayarlamanıza fayda var. Benim dediğim gibi sinematiklerde biraz bulut olsun diye ben bunu düşükte kullanıyorum. Tamamen kapattığınızda hava masmavi oluyor. İsterseniz bu ayarı öyle de yapabilirsiniz ama oyunda bir %25'lik performans kazanıldığını herkes söylüyor yani. Ben de bunu da kendim de deneyimledim. Aynı şekilde Fog Quality ile ilgili de aynı muhabbet var. Zaten Bu arada şunu açtığınız zaman Volumetrics Quality de otomatikmen açılıyor. Ben bunun ikisini de böyle kapalı tercih ediyorum. Sonra arkadaşlar diğer ayarlara gelecek olursam Global Illumination dediği genel aydınlatma arkadaşlar. Oyun sırasında böyle ekranınızdaki genel aydınlatmadan bahsediyor ve çok da bir artısını görmedim ben. Hatta bu ayarı kapattığımda oyunumda bir %10 performans artışı oldu. O yüzden ben bu ayarı kapalı tutuyorum. Reflections Quality'yi yüksek tutmamın sebebi de oyunda biraz kalite gözüksün istememden dolayı. Yine Depth of Field kapalı, Motion Blur kapalı. Gölgeleri de orta ayar yaptım. Çok yüksek olduğunda yani çok böyle gözünüze batmıyor, yani o kalite çok iyi gözükmüyor zaten. Çok düşük yapınca da kötü oldu, gölgeleri kötü olduğunu direkt görüyorsunuz. O yüzden ben bu ayarı mesela ortada tutuyorum. Ama şimdi şu ayarlara geldiğimiz zaman arkadaşlar şu anda ben de hepsi yüksekte. Çünkü dediğim gibi videomun kaliteli olmasını istiyorum. Mesela animasyonlar kaliteli olsun çünkü böyle insanların şehrin içine giriyorum, böyle daha güzel animasyonlar olsun. İşte suyun kalitesi daha güzel gözüksün, kaplamaların kalitesi daha güzel gözüksün istediğim için bu ayarları yüksekte kullanıyorum. Sizlere tavsiye, mesela su olmayan haritada kesinlikle bu ayarı düşürtün veya çok az bir nehir falan varsa bu ayarı düşürtün. Ama ben yok büyük denizde olan bir haritada oynuyorum, su da güzel gözüksün istiyorsanız bu ayarı yüksek tutun bence. Çok bir performans düşüşü yaşadığını ben pek deneyimlemedim. Bir de arkadaşlar geliştirici Level of Detail'i düşürtmemizi söylüyorlar. Level of Detail nedir? Mesela binaya uzaktan ve yakından baktığınız sırada detaylar ne kadar kaliteli olsun? Bununla ilgili bir ayar. Sizin için bu pek önemli değilse düşüğe alabilirsiniz. Çok düşükte çok böyle patates oluyor yani. O yüzden çok fazla da düşürmeyin bence. Benim dediğim gibi yüksek tutmamın sebebi videolarım kaliteli olsun diye bu ayarı yüksekte tutuyorum. Arkadaşlar böylece grafik optimizasyonu ile ilgili ayarlara değinmiş olduk. Şimdi de modlarla ilgili nasıl optimize ederiz onlara geçelim. Öncelikle arkadaşlar modlarınızı optimize etmek istiyorsanız size tavsiyem Skyve'ı kesinlikle kurun. Modlarda bu çok işe yarıyor. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Şimdi bunun olayı nedir? Öncelikle seçeneklere gelerek şuradan tavsiyem Türkçe yapmanıza fayda var. Birkaç bir şeyi anlamakta bazen zorluk çekebiliyoruz. O yüzden buradan öncelikle Türkçe yapın. Şimdi arkadaşlar bu Skyve'ın olayı nedir? Atıyorum şuradan modlarınızı kurdunuz değil mi?
Buradan bir sürü modunuzu kurdunuz, işte profilinizi ayarladınız, işte tekrar tekrar buradan modlar eklediniz. Şimdi bu modları, bu Skyve'la bir olay var, muhabbet var. Compatibility Report diye bir bakım seçeneği var arkadaşlar burada. Burası ne işe yarıyor? Çalışmayan modları gösteriyor. İşte performans sorunları yaşadığınız modları gösteriyor. İşte bir modun bağlı olduğu diğer modları gösteriyor. Buradan çok kolay bir şekilde modlarınızı optimize edebilirsiniz. Mesela Nice Weather diye bir mod şu anda yeni yeni hotfix yamasına optimize edilmemiş, güncellenmediği için burada bize program diyor ki bunu diyor kapat, kapat diyor, yani disable yap diyor. Mesela şurada da Parking Lots by Dom içinde bir uyarı var. Bu bazen diyor hatalara sebep olur diyor. Bunu kullanırken dikkatli kullanın diyor. Şimdi buradan birkaç bir şey daha sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar böyle modlarınıza geldiniz değil mi? Şimdi şuradan ben bir mod vardı, onu hemen bulayım. Legacy Flavor diye bir mod var arkadaşlar. Şimdi bu modu şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bu modla ilgili şöyle bir problem var. Eleman bu modu bir ay önce güncellemiş. Mesela bu modun üzerinden ben size nasıl optimize edeceğinizi göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu oyunun pardon bu modun bağlı olduğu diğer bir modlar var. Bu modlarda şurada yazıyor Dependencies diye bir burada seçenek var. Gördüğünüz gibi burada GUI ve Dependency Pack diye diğer modlarla da burada bu mod bağlantılı. Gördüğünüz gibi bu mod çalışmadığı için diğer modlar da çalışmıyor arkadaşlar. Şuradan da yine buradan da bakabilirsiniz. Hatta burada Skyve'ın şöyle bir güzelliği var. Eğer diyor bu modu kullanamıyorsanız ve size alternatif de sunalım diyorlar. Mesela Toggle Overlays Legacy Flavor'ın bir versiyonu. İşte Zone Color Changer işte yine bir GUI'nin, işte Extended Tube'de Dependency Pack bir yan ürünü gibi düşünebilirsiniz. Yani mesela bunların üçü birlikte çalışıyor ya. Mesela bunlar da tek tek çalışıyor. Buradan size Skyve alternatifler sunuyor. Peki bir mod kurduğunuzda Skyve size ne yapıyor mesela? Asset Icon Library'yi kurdunuz mesela. Buradan Compatibility'ye geleceksiniz arkadaşlar. Stabil mi buradaki? Bu mod stabil mi diye buradan bakacaksınız. İşte references'lara geleceksiniz. Bu modun ihtiyaç duyduğu veya bu modu kullanan diğer modlara bakacaksınız. İşte buradan playsetleriniz varsa işte 3 tane haritanız var atıyorum. Her haritanızda farklı farklı modlar kullanıyorsunuz. Buradan playsetlerinizi çok çok daha rahat ayarlayabiliyorsunuz. Bir tık oyun içindeki Paradox moddaki ayarları biraz böyle çok donuyor, kasıyor yani. Burası çok çok daha rahat arkadaşlar. Sizlere burayı kullanmanızı tavsiye ederim. Hatta şöyle ben sizlere genel göstermem gerekirse arkadaşlar şöyle mesela modlarda ilerliyorsunuz. Hemen Skyve gördüğünüz gibi çalışmayan modları burada kırmızıyla gösteriyor. İşte problem yaşayacağınız Modları burada biraz daha açık renkte gösteriyor. Şu hiç çalışmayan modlara göre böyle biraz daha rengi açık gördüğünüz gibi. Yani buradan modları çok çok daha rahat seçebilirsiniz. Hem de dediğim gibi ihtiyaç duyduğu diğer modlara da buradan bakabiliyorsunuz. Yani bunun çok çok büyük artısı var. Çünkü normal oyun içinde bunu göremiyoruz. Direkt diyor ki, direkt mesela oyun içinde diyor ki şu moda da ihtiyaç var diyor. Çat diye kuruyor yani. Hiç size şey yapmıyor bile. Hani o mod nedir ne değildir, ne olduğunu bilmiyorsunuz. Yani buradan çok çok daha rahat kurabiliyorsunuz. Yok ben bu Skyve'ı kullanmak istemiyorum. O zaman ne yapmam gerekiyor? Nasıl optimize edebilirim diyorsanız da onun için de hemen oyuna geçelim. Oyun içinde nasıl yapacağınızı da göstereyim hemen. Şimdi arkadaşlar Paradox modu açtık. Şimdi buradan sizler için şöyle söylemem gerekiyor. Çok dikkatli buradan mod seçin. Onu da size nasıl mod seçmeniz gerektiğinizi de göstereceğim. Şimdi ben burada şu filtrelerden de biraz bahsetmek istiyorum. İşte Save Game veya harita veya normal mod arıyorsanız burada kesinlikle bunları seçin. Genellikle ben mod aradığım için buradan modu seçiyorum. İşte en popülerleri veya son güncellenenleri seçiyorum. Genelde son güncellenenleri seçiyorum ki böyle yanlış mod kurmamak için. Şimdi buradan mod seçerken neye dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar? Şöyle bir yine popülere gelelim. Şimdi buradan modlara geldik değil mi? Atıyorum şunu kurmak istediniz arkadaşlar. Burada modu kurmadan önce şunu kontrol etmenizi istiyorum sizden. Bu mod en son ne zaman güncellenmiş? Şurada gördüğünüz gibi 3. ayda güncellenmiş arkadaşlar bu mod. Ama bu modda şöyle bir şey var. Bu mod zaten hani öyle güncelleme, yeni güncelleme geldiğinde bu modu bozacak bir muhabbet olmadığı için hani bunun güncellenmesinin pek bir önemi arz etmiyor. Ama şöyle gelelim, başka bir mod bulalım. Mesela burada Better Bulldozer diye bir mod var arkadaşlar. Bunun mesela güncellenmiş olup olmaması niye önemli? Çünkü mesela geliştiriciler atıyorum güncelleme ile buldozere yeni bir özellik ekledi. Siz de onunla ilgili bir mod kullanıyorsunuz ya. Bu modun güncel olmasına kesinlikle bakmanız gerekiyor. O yüzden de kesinlikle burayı kontrol edin. En son güncelleme işte 6 Temmuz'da olmuş. Sonra da buradan arkadaşlar detaylara bakabilirsiniz. Genelde çoğunlukla İngilizce ama yine de buradan fazla fazla detaylara bakabilirsiniz. Mesela şurayı kontrol edebilirsiniz. Burada mesela diyor ki işte eleman işte son gelen ekonomi yamasına güncelledim diye buraya bir log bırakıyor yani bu modu yapan kişi. Şöyle bir tane daha mod bulayım hemen. Mesela arkadaşlar Population Rebalance. Mesela bu mod bozuldu. Bu modu kullananlarınız var mı bilmiyorum. Hani ekonomiyle birlikte birçok şey değişti ya. Bu modu kullanırken mesela dikkat etmeniz gerekiyor. Bu mod hatta kurmaya çalıştığımda bozulduğunun bilgisi de geldi. Bazen Skype'da bile Bazı modların bozulduğu geç düşüyor. O yüzden bunu sizin takip etmeniz gerekiyor. Atıyorum bu modu kurdunuz. Ekonomi yaması da geldi. Bakıyorsunuz oyunda absürt absürt şeyler oluyor. Mesela bu eleman ilkokuldaki dengeleri ayarlamış. Siz bakıyorsunuz ilkokulun ihtiyaç dengeleri tamamen alakasız bir yönde gidiyor. O yüzden hemen şuraya gelin arkadaşlar. En son mod ne zaman güncellenmiş kesinlikle buna bakın. Bunu takip edin. Bir de şurada arkadaşlar playsetlere geldiniz ya. Paradox modda genelde Skype'daki gibi modların çalışıp çalışmadığını pek göstermiyorlar ama yine birkaç tane var. Mesela şurada Line Color Randomizer diye bir mod yüklemişim. Bu da şey yapıyor işte trenleri işte otobüslere otomatikmen renk veriyor. Mesela bu moda geldiğiniz zaman diyor ki this mod is not compatible with your game version. Yani bu mod diyor sizin oyun versiyonunuzda çalışmıyor diyor. Ama şöyle son güncellemesine baktığınız zaman da eleman yeni güncellemiş, neden çalışmasın diyorsun diye düşünüyorsunuz. O yüzden ben de bu <laughs> Skype'ı kullanıyorum arkadaşlar. Mesela burada oyun Paradox mod bize modla ilgili versiyonları çakışıyor diyor. Mesela güncellenmemiş diyor. Ama mesela Skype'a gelip bakıyorsunuz hiçbir problem olmadığı yazıyor yani. Hiçbir problem yok zaten son yeni güncellenmiş diyor. Yani bu noktada biraz da sizin takip etmenize bağlı arkadaşlar. O yüzden hani sadece Paradox modu kullanarak da dediğim gibi takip edebilirsiniz ama mesela buradaki ayar buradaki elemanın son güncellemiş olmasıyla çakışıyor yani. Gerçekten bu modu kurduğumuz zaman bozuk diyecek mi ama? Ben bu modu kurduğum sırada bildirimlerde de yani bu modun çalışmayacağı ile ilgili bir bildirim gelmedi bana. Yani bu Paradox modun hala güncellenmesi gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle bir mod kurduğunuzda en son ne zaman güncellenmiş ona bakın. Oyunun işte modun versiyonuna bakın. Veya hatta kesinlikle şurada bazen şey oluyor arkadaşlar. Kesin işte dikkat edin diye yazıyor mesela modu yapan kişi işte şuraya bir şey koyuyor. Açıklama koyuyor. Diyor ki işte bu modun şöyle şöyle problemleri var. Ona göre indirin, ona göre kurun diyor. Anlamazsanız çeviriyi kullanın arkadaşlar. Hani çekinmeyin. Yoksa yani benim gibi save'iniz bozulabilir. Haritanıza tekrar giremeyebilirsiniz. O yüzden biraz dikkat edin. Mesela şurada yollarla ilgili bir mod var. Eleman mesela burada bilinen hatalarla ilgili buraya bir açıklama yazmış. İşte buna bakarak bu modu indirin. İşte burada gördüğünüz gibi bilinen hatalar diye bir sürü şey yazmış eleman. Mesela ben bu modu kurmak istemem şahsen. Bir sürü hata olabilir diyor. Yani modu yapan kişi kendisi söylüyor. Zaten modu da 5. ayın 25'inde güncellemiş en son. Hem mod güncel değil hem de yani modu yapan kişi de hatalar olabileceğini söylüyor bize. Yani bu yüzden arkadaşlar burada mod kurarken Nasıl optimize edeceğinizi anlatmaya çalıştım. Aynı şekilde grafiklerinizi de ayarlarınızı da nasıl da optimize edeceğinizi anlattım. Eğer yararlı bulduysanız arkadaşlar bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Geri dönütlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ne kadar yararlıydı? Ben zaten bu ayarları biliyordum diyorsanız bunu belirten bir emoji de atabilirsiniz. Veyahut da ben hiç beğenmedim diyorsanız ruh halinizi belirten bir emoji de bırakabilirsiniz. Niye beğenmediğinizi anlatan. Yine de arkadaşlar hepinizin yorumlarınızı açığım. Nasıl geri dönütler vereceğinizi çok merak ediyorum. Ben işte şu ayar yaptım, seninkinden çok çok daha iyi olduğu gibi yorumlarda yazabilirsiniz. Dediğim gibi geri dönütlerinizi de bekliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.